İntikam. Bir şey söyleyeceğim Mert. Ne oldu? Biz Caner'i yollamakla hata mı yaptık? Bence iyi yaptık. Çünkü ben Turgay'ı yakalasaydım eğer yani çok pis yapardım yani. Hay bilmem yani. Of bilmiyorum ya. Vallahi canım çok sıkıldı ya. Öf. Bir an önce şu Turgay mıdır? Ne altsa bir an önce ölsün artık, kurtulak ya. Bence bak Caner'i yollamakla büyük bir iyilik yaptık. Yani en azından Caner'i ben biliyorum yani. Kaç kişiye zarar verdiğini. Turgay'ı bir öldürdü mü tamamdır. Ya hapse girerse? Caner mi hapse girecek? Allah aşkına çok eskiden bir tane Melike ile benim araba bozmaya çalışan bir tane tetikçi vardı Şener diye. Onu öldürmüştü bıçaklayarak. Yani Turgay'ı öldürdüyse ne olacak Allah aşkına? Bakalım. Para? Defol git. Ne parası? Paramı ver. Oğlum bak gebertirim seni. Defol git. Seni mahkemeye şikayet edeceğim. Kime şikayet ediyorsan şikayet et. Hadi. Ulan Tekin. Senin paranı almazsın en adi şerefsiz. Dur bir saniye abi. Tamam yeğenim. Devam et abi. Vay çakal. <laughs> Bir de öğretmenim diye geçiniyor. Sen de o akıl varken gardırobun altına mı koyarsın? He? Kaltak. Kapan be. <laughs> Bu kadar para bana yeter. <laughs> Abi burası. Dur.
Abi 2 dakika bekler misin? Peki yeğenim. Açıl. Hadi bakalım. Turgay! Turgay! Çık lan dışarı! Turgay! Erkek sen çık! Hı? Nereye gitti bu aptal? Abi, son aramadığım yer kaldı. Orası da okul. Okula gidelim. Peki yeğenim hadi. Abi hızlı bas. Hadi bunlar tam geri zekalı ha. İnsan bir okulu kapatır hafta sonu diye. <laughs> Okul hırsız girse bittiler. Ne? Olamaz. Caner değil mi bu? Abi kusura bakma, senin işini ettim. Estağfurullah yeğenim. Biz sabırlı insanlarız. Bir olay varsa demek ki yardım etmemiş oluruz. Son kez şu okula bakayım. Aradığım çocuk çünkü bu okula da en son gitmiştir. Turgay. Ulan 15 yaşıma gelmişim, bir araba mı süremeyeceğim? Allah'ta otomatik. Hadi bakalım. <laughs> İstanbul maceram sona erdi. Mert ve çetesi. Kolaysa yakalayın. Hadi bakalım. Abi bas gaza. Gidiyoruz. Tamam. Hayır, hayır yapma. Hayır. Allah kahretmesin. Araba durdu. Allah senin belanı versin Tekin Hoca. Arabam diye övünüyor bir de. Çalış, çalış külüstürü. Çalış. Allah geliyor.
Abi burada kal. Geliyorum. Peki yeğenim. Allah'ım uçuruma geldim. Ya Turgay Efendi. Keser döner, sap döner, bir gün hesap döner. Anladın. Ulan bende ne var silah? <laughs> Tut. Ne? Tut, tut. Tut. Silahın da aynı senin gibi beceriksiz. Dur Caner yapma. Gözünü seveyim yapma. Hadi barışalım. Artık bu bitsin savaş. Mert'e de söyle artık bitsin bu savaş. <laughs> Ne oldu lan, korktun mu? Mesir macunu. Evet, ben bir mesir macunuyum. Kıvrıla kıvrıla yuvarlanırım. Ulan hayatımda ilk kez birisine böyle. Kes lan sesine! Ulan seni var ya, bugün cenazeni buradan kaldırttıracağım. Göreceksin. Tamam lan. Alın intikamınızı ama pişman değilim. <laughs> Ölüm. Ölüm neymiş? Turgay Efendi. Allah boşuna her canlı ölümü tadacaktır lafını demiyor. İşte sen de tattın. Bol cehennemler. Bay Mesir Macunu.
Ya bir şey söyleyeceğim. Boş boşuna eline kana değdirmesine gerek yok ki Caner'in. Ya Melike Allah aşkına bir dur ya. Belki öldürmeyecekti, polise verecek. Nereden bileceğiz? Evet Melike, yani her şeyi bu kadar abartma. Neyini abartmayın ya? Saçma sapan konuşmayın. Tam Turgay'ı ben de günahım kadar sevmem de yani. Caner yani bilmiyorum. Caner'in bu ilk cinayeti olduğunu mu sen sanıyorsun? Caner'in daha önceden kaç tane cinayeti var? Senin haberin yok herhalde. Kaç tane? Hani bize ateş açan bir tane çocuk vardı ya hani, Caner'in bir tane tetikçisiydi. O. Tamam, başka? Ya ne bileyim o yani ilk cinayeti. Turgay'ı öldürdüyse onu gayrimeşru öldürmüş yani. Bir şey olmaz yani, Turgay yüzüne hapse girmez. Ya anlamıyor musun? Dağlık engebelerde hep böyle jandarmalar falan var. Orada kıstırıp öldürdüyse. Yok daha neler. Caner? Caner ne oldu? Ne yaptın? Mert. İntikamımız alındı. Anlamadım. Turgay artık öldü. Nasıl öldü? Uçurumdan düştü öldü. Sevinmedin mi? Yo yo sevindim. İyi ki de öldü. İşte bak annesi ve babasının yanına gidecek, daha ne. Ama şunu söyleyeyim. Jandarmalar 7/24 hep dağlık engebeli arazilere bakıyorlar. Turgay'ın cesedini bulmaz inşallah. O da zaten hep sinekler falan var yani. Sinekler maşallah olduğu için polisler molisler bulmaz, merak etme. Cesedin üzerine bir de sinek. Iy, midem kalktı. Sıradaki olay ne Mert? Sırada ne olay olacak? Teşekkürler de keşke ben de orada olsaydım en azından. Çok iyi olurdu. Yo merak etme. Uçurumdan düştü dedim. Alnın çatısından vurdum onun. Artık dengesini bile kaybetti. Düştü uçurumdan aşağı. O zaten orada da bayağı paramparça oldu cesedi.
Neyse, ne diyeyim. Artık Allah bilir cennete mi gider, cehenneme mi gider Turgay Efendi, orasını bilmem. Neyse ben bu haberi anneme ve babama da veririm. Ama şimdi değil. Şimdi şey dışına ne gitmişler bir akrabanın düğününe. Sonra. Ne zaman istersen söylersin işte ona. Neyse Mert. Figen, Orhan, annem bekliyor. Sonra gelirim. Görüşürüz, kendine iyi bak. Sen de. Görüşürüz Caner. Görüşürüz Melike. Görüşürüz Ferhat. Kendine iyi bak kardeşim. Görüşürüz. Gözün aydın Mert. Niye ağlıyorsun? Mert ne güzel işte, Turgay öldü. Artık cehennem hayatı yok. O şerefsiz benim kardeşimi öldürdü. Annemin psikolojisini bozdu. Senin evine girdi Melike. <laughs> Ya tamam. Geçti gitti o olaylar artık. Bak ne güzel işte. Caner vurmuş. Bu da dengesini kaybetmiş. Uçurumdan aşağı düşmüş. Ölmüş yani. Daha ne? Ne güzel işte. Ah bir de sineklerin arasında tam da kokuşuyor orada cesedi. Ay tamam Melike ya. E ne? Doğruyu söylüyorum. O şerefsiz ilk başta bana arkadaşlık isteği etti. Ben de kandım. Bir şekilde arkadaş olalım diye. Ulan okula gel okula. Sonra senin evine girdi. Anneme geceleyin artık ne verdiyse annemin karnındaki bebek düşmüş. Şerefsiz hayatımızı cehennem etti. O olmasaydı benim Tamam tamam ağlama. Ağlama lütfen artık Mert. <laughs> Allah. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım sana şükür olsun Allah'ım Allah'ım. İntikamımızı aldın Allah'ım. Allah. Ne yaptın Turgay, kaçabildin mi? Ay benim eşek kafam. Keşke adresi vermeseydim. Sırf sinirime verdim çocuğun adresini. Oy Allah'ım oy. Hı? Gel.
Ben size ne dedim bir daha benim ofisime efendim bir şey söylemek istiyorum. Hızlı söyle çık. Benim veletleri ayıracak zamanım yok. Veletlere ayıracak zamanım yok. Turgay da o zaman velet. Ki Turgay sizlere ömür. Ne? Turgay öldü mü? Evet. Siz mutlu oldunuz mu? Orasını bilmem. Yani yakınız değildi. Bir şeyiniz değildi. Ama kim olsa üzülürdü cidden. Ben size hak veriyorum. Nasıl öldü? Vurdum. Vuruş o vuruş. Dengesini kaybetti. Uçurumdan sert bir düşüş yapıp öldü. Paramparça. Daha da ayırt etmek istemiyorum. Ah Turgay. Oy Allah'ım oy. Of Turgay of. Bir diyeceğiniz bir şey var mı? Bir şeyim yok oğlum. Ellerine sağlık da cesedini bari 2 dakika aşağı inseydin dağdan. Bir şekilde o çalıkların arasına koysaydın domuzlar momuzlar gece yerdi yani. Yok gerek yok. Oğlum hapse girme sonra. Girmem, siz merak etmeyin. Benim kaç tane leşim olduğunu siz bilmiyorsunuz. Ve Turgay ayrıca benim ilk cinayetlerimden değil. Benim de kaç tane cinayetim oldu. Yani dediğim gibi size bunu söylemek için geldim. Kusura bakmayın. Ve estağfurullah. Ben aslında bu arada Turgay'ın ölmesini çok mutlu oldum bu arada. Niye diye soracaksan. Niye efendim? O şerefsiz, haysiyetsiz piç. Hem benim adımı kirletti hem de sizin adınızı. Başka ne diyeyim? Canı cehenneme. Neyse. Bu kadar görüşme yeter. Yine tekrardan ellerine sağlık. Mert'in de gözü aydın. Senin de gözün aydın, benim de gözüm aydın. Görüşürüz Caner. Görüşürüz efendim. Turgay ölmüş. Artık babasıyla beraber cehennemde yüzleşiyordur. Şerefsizler.
Caner nerededir acaba ya? İşte babası da böyleydi. O kadar geç gelirdi. Aha ne olmuş? Babası ana pavyonda. Teyze. Ne var Orhan? Bu olayla konuşmasak artık. Bu olayla konuşmasak mı? Allah bin nereye gitmişti şerefsiz. Kızım sen bir de bunu iyi diyorsun. Bu salak ya seni aldatıyorsa? Of anne yeter artık. Ne aldatması? Bir işleri var demek ki. Ha geldi. Caner ne oldu? Neredeydin sen? Figen. Benden soğuma lütfen. Niye soğuyayım ki? Niye böyle bir şey dedin? Caner ne oldu? Turgay'ı öldürdüm. Ne? Aferin Caner. Başarıların devamını dilerim. Sen ne aptalsın ha? Sen ne dediğin farkında mısın? Kes sesini anne. Neyini kes sesini lan? Neyi kes sesini? Bak kes sesini diyorum. Babamı sen öldürdün fark etsen. Ben bir cinayet yaptıysam ne olmuş? Ve ayrıca ben daha önce Şener'i de öldürdüm. Şener'in ölümüne sen bu kadar şey yapmadın. Tamam ölmüş olabilir. Çünkü senin tuttuğun bir tetikçi mal olduğu için ölmüş. İyi ki de ölmüş. Turgay'ı sen niye öldürüyorsun? Çocuğun günahı ne? <gasps> Allah'ım çıldıracağım. Çocuğun günahı ne mi? Senin gelinine saçma sapan böyle temaslar kuruyordu. Mert, bana Mert deme. Bana Mert deme. Sen hala bana utanmadan Mert mi diyorsun? Allah'ım ya. Ne oldu peki? Nasıl öldürdün? Ne nasıl öldüreceğim ya? Ne nasıl öldüreceğim? Uçurumdan aşağı düştü öldü yani. Yo bir şey var bu işte. Bu salak durduk yere kendini aşağı atmış olamaz. Demek ki sen böyle tehdit ettin o da korktu. Anne yani bravo, alkışlıyorum seni. Alkışlıyorsun ha? Bravo. Sen babamın katili değil misin ha? Hala eli kolu bir şekilde gezen birisi değil misin? Evet. Yani bence sus istersen. Ulan jandarmalar dağda patikada Turgay'ın cesedini buldular. Sen ne bok yiyeceksin? Babamın cesedi nasıl peki ortadan gitti? Bir şekilde pick-up'la götürdüm. Pick-up'la götürdün. Lan babamı gömmedin bile lan, dereye attın. Şimdi beni konuşturma. Ne halin varsa gör. Psikopat. Psikopat mı? Ben psikopatsam sen benden 20 kat daha psikopatsın, emin ol. Tövbe estağfurullah.
Diyene bak. Caner. Öyle bir şey yaptın mı cidden? Evet. Silahımı elime aldım. Şerefsiz de belinden silahını aldı ama maşallah o kadar çok sıkmış ki mermileri bitmiş. Sonra ben de sinirlendim. Bu da bana böyle artist artist hareketler hareketler yaptı. Sinirlenmemle mermi onun alnının çatısına girdi. Bu da dengesini kaybedip uçurumdan aşağı yuvarlanarak öldü. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Öldü gitti işte. Polisler bir şekilde bulmaz yani. Zaten öyle bir yere getirmişim ki ben o Turgay şerefsizini. Polisler falan bulamaz onun cesedini yani. Kolay değil. Caner beni çağırsaydın bari. Ben de işini bitirdim o şerefsizin. Neyse artık bu konuyu burada bırakalım. Figen, Orhan. Kimse burada bir yerde konuşmayacak, tamam mı? Anlaşıldı mı? Nasıl istersen Caner. Söylemeyiz. Figen. Sen cidden mutlu oldun bu arada Turgay'ın ölümüne. Mutlu oldum tabii ki de. İnşallah cehennemde yanar güzelce. Şerefsiz. Ama yani benim sıkıntım bu. Yani sen niye öldürüyorsun? Gitsin başkası öldürsün. Sen niye üstleniyorsun? Benim üstlenmem lazım. Mert benden daha temiz bir çocuk çünkü. Ben hapse girebilirim ama Mert giremez. Çünkü bu şerefsiz Mert'in sürekli ailesiyle ilgili kötü şeyler yaptı. Kardeşini öldürdü. Mert'in annesi hamile kalmıştı. Bu şerefsiz de, bu Turgay denen şerefsiz Mert'in kardeşini düşürmeye kalktı. Düşürdü. Ne diyeyim? Artık hayırlısıysa oldu yani. Bak her gün dua ettik. Allah bize acıdı. Bu şerefsizi kendi yanına aldı. Neyse. Ben biraz uzanacağım. Annemle bir şey derse hiç cevap vermeyin, tamam mı? Sinirim bozuyor zaten bu son günlerde. Merak etme. Merak etme Caner. İyi de Figen. Şöyle bir saçmalık buluyorum. Bu Caner niye öldürdü ki Turgay'ı? Orhan deminden beri biz niye konuşuyoruz? Hayır hayır, şu anlamda diyorum. Yani Caner niye öldürdü ki? Mert öldürseydi, Ferhat öldürseydi. Ya illa Caner mi öldürecek? Git onu Caner'le konuş. Çok biliyorsan. Hayda, bu evde de kimseyle konuşulmuyor ki. Teyzem ayrı ayar. Caner ayrı ayar. Yenge de ayrı ayar. <laughs> Anlamıyorum ki. Öf. Turgay kimdi lan?
Mert artık neşeli ol. Böyle üzgünlükle, bıkkınlıkla bir şeye varamayız. Bak ne güzel işte Caner fişini çekmiş bunun. İyi yapmış yapmasına da. Ben hala anlamıyorum. Bu şerefsizle niye ben el sıkıştım? Bu şerefsiz neden bizim okula geldi? Neyse ya, ben ölümüne üzülmedim bu arada. Tam tersi iyi olmuş. Da intikamımı bari ben alsaydım. Daha ne işte, Caner senin adını almış intikamını. Figen. O şerefsizi, o haysiyetsizi benim öldürmem lazımdı. Caner'in değil. Caner'e ben kaç kere dedim. Caner sırf böyle yapacağım, böyle yapacağım dercesine. Bir de Caner psikopat olduğu için kendisini yolladım. Ben ne aptallık. Bir elde ben sıkacaktım ki iki tane delikle aşağı düşseydi şerefsiz. Tamam neyse, geçti gitti artık, bu olayları kapat. Kapatamıyorum, anlamıyor musun? Kapatamıyorum. O şerefsiz, haysiyetsiz piç beni zorla konuştu. Alemin yarısını alacaktı benim elimden. Allah'ım. Caner'le tam zamanda barıştım ki ipini çekti şu şerefsizin. Göt. Bak ne yapalım, bir şey söyleyeceğim. Yarın seninle beraber şöyle bir kafeye gidelim. Ben ne dersin? Hem kafam böyle açılmış olur. Ne kafesi Allah aşkına ya. Bana kafe falan deme Melike. Of. Yeterince zaten aklım almıyor bu olayları. Yalatan Turgay'ın şarjörleri boşalmış yani. Eğer mermi gelseydi Caner de ölebilirdi yani. Allah'ım sana şükürler olsun.